Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün ne oynuyoruz Esila?
Ne?
24 saat tek renk olma oyunu oynuyoruz.
24 saat tek renk oyun oynuyoruz.
Peki bir şey soracağım. Sen hangi rengi seçtin?
Pembe.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki pembe renk olup neler yapacaksın? İpucu vermek ister misin arkadaşlarına?
Vermeyeceğim.
Neden? Evet arkadaşlar, pembe olma oyunu 24 saat boyunca pembe olacağız. Öncelikle Esila'yı komple baştan aşağı pembe giydireceğiz. Daha sonra Esila için pembe şeyler almak için alışverişe gideceğiz. Kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, oturduğu yer, yattığı yer, her şeyinin pembe olması gerekiyor. Şimdi hazırlıklara başlamak için kapatıyoruz.
Ondan sonra bunlar benim kıyafetlerim. Bu bisikletli. Bu arkadaşlar pembe şeyler almaya gidelim. Hadi.
Şöyle.
Markete gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam, tut kardeşin elini. İkinizi çekeyim. Araf. İşte Araf. Hiç görmüyor beni Araf. Araf.
Ne?
Anneye bak oğlum, anneye bak. Annene bak, annene bak, anneni Arap. Anne nerede? Anne gitti.
Pembe.
Tamam. Yürü. Yürü.
Anne bak pembe.
Tamam, al bunları da.
Anne pembe.
Al. Tamam, yürü. Yürü anneciğim hadi. Yürü.
Anne. Bak şurada bir tane pembe dönme var.
Şunu alalım.
Anne. Şurada pembe dönme var.
Al.
Anne ben şunu istiyorum.
Evet, sen sadece pembe olanları alabilirsin. İşte pembe var mı?
Hadi. Hadi anne peşimden versene.
Gelmez gelmez de geldi mi palet.
Anne. Senin sevdiğin bu değil mi? Anne, senin sevdiğin bu değil mi? Anne, senin sevdiğin bu değil mi?
Gel. Gel bak. Pembe tabak. Sadece bunlar mı var? Bardak.
Arkadaşlar alışverişimiz bitti. Şimdi eve gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Alışverişimiz bitti değil. Alışveriş AŞ'miz değil.
Karışma kızıma babası. Kızım yeni konuşmayı öğreniyor yavaş yavaş. Arap. Sen de gittin mi markete? Evet de.
De beni almadılar.
Yo, ben anahtarı evde unuttum. Dışarıda kaldık Esila.
Ne?
Bak bak.
Potaya koyarsak eğer bunlar karşılarız.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek? Beni siz bitiriyorsunuz.
Merve'nin
Bakın size eşyalarımı göstereceğim. Ve bunu aldım. Sonra sulu boya aldım.
Tamam da günün sonunda
Sonra yumurtamı aldım. Yumurtadan sonra bundan aldım.
farklı bir algı
Ondan sonra bunu aldım.
seni yazmamak için uğraşıyorum.
Bunu aldım.
Ben seni korumaya çalışıyorum.
Bir tane daha aldım bundan.
Zaten bir gün sonra
Sonra donun aldım. Bir tane.
Yani ne kardeşim ne lazım?
Ondan sonra tabak aldım. Tabak aldım.
Tamam Esila.
Geliyor, anlatabiliyor
Meyve aldım. Bir tane daha aldım.
Eğer bak Merve Batuhan'ı
Ama onlar meyve suyu mu anneciğim?
Ha?
böyle tarzını takmıştı.
Onlar meyve suyu mu?
İçecekler.
Çilekli süt değil mi annem onlar? Tamam. Yalnız Esila'cığım bu boyanın içinden sadece bugün pembeyi kullanabilirsin, tamam mı?
Niye?
Çünkü pembe kuralımız var. 24 saat boyunca her şey pembe. Anlaştık mı?
Allah.
Evet, biz şimdi Esila'nın...
Çok acıktım. Ben şimdi kahvaltı yapıyorum.
Hadi başla anneciğim, afiyet olsun. Bak Arap da sana eşlik ediyor. Arap.
Olamaz.
Yani.
Çünkü 3 hafta revirden gelmiş biri Survivor'da kolay kolay birinci olamaz.
Ben domates. Domates sen nereye kaçıyorsun? Domates kaçıyor ya.
Zaten o kadar düşünse Batuhan'a da meydan okur zaten.
O.
Tek geliyor bana.
Domates.
Tek bir şey Merve'ye hak verme nedenim oluyor. O da %10 falan yani. %90 hala korkaklık yapıyor.
Melis'in Batuhan'ı desteklemesi.
Baba.
Nedir o? Sen orada Melis'i de yanına alıp Batuhan'a karşı bir savaş ver.
Dersen.
Melis orada Batuhan'a sufle versin. İşte cesaretinize bunu de falan mumlu bir şey desin. Sen Melis'i savun, Melis seni satsın.
İşte o, aynen. O
Ama bunu bize göster. Bunu bize göster ki ben diyeyim ki tamam bu da böyle yapıyor da şey yapmıyor yani, haklı bir yanı var diyeyim.
Allah şaşırdım ben ya.
Tamam da sence şu bir cesaret değil midir?
Baksana.
Esila.
Ne ya, ne cesaret?
Ne?
Pembe öğlen ne yiyeceksin pembe?
Yaptı versene bir tane.
Beni yaz, tamam beni yaz de. Melis halen daha kendi fikrini beyan edemiyor. Batu bahsetsene, bundan da bahsetsene. Biliyor çünkü Melis'in
Hadi bitir anneciğim.
Birazcık ortalığı.
Batuhan da Melis'i de sevmek istiyor olabilir.
Yapışık ikiz gibi geziyorlar. Sürekli bir şey aralarında.
Ay var.
Cesaret örneğinden falan bahsediyorsan burada yapılan tek cesaret var. O da beni yazın diyebilmektir. Bu da Survivor'da yapılabilecek en büyük ve en Kalkıp bunu Batuhan bir kere bile cesaretini gösterip ortaya çıkamamışken
Güzel mi? Tamam, hadi bitir hepsini.
Tamam arkadaşlar. Sizin arkadaşlar şimdi boyamı yapıyorum. Bakın. Böyle ağzı da boyandı. Birazcık daha su alayım. Şimdi azıcık da ben gideyim. Güzel pembe. Ups. Tamam. Boyadım.
Bitti mi?
Hı hı. Pembe yemeği seçtim, tersi sessiz diyebiliyorum arkadaşlar.
Yaklaşık 1 metre.
Bütün gün pembe, pembe, pembe. Çok sıkıldım ya. Akşam oldu, uyuma vakti derdi. Pijamalarımı giyip yatağa gidiyorum şimdi arkadaşlar. İyi geceler. Umarım beğenmişsinizdir. Like yapmayı unutmayın. Dile dile.